Değerli takipçilerim merhabalar. Güzel bir cumartesi gününden size sevgiler gönderiyorum. İyilikler gönderiyorum. Şifalar gönderiyorum. Mutluluklar gönderiyorum. Bereketli bol bir haftaya girmek için size ne lazımsa onları gönderiyorum. Şimdi her şeyden önce bugün e, misafirim gelecek. E, ama e, hani uzak değil, buradan iki ev ileriden misafirim gelecek. Şimdi aslında çok bir şeyim yoktu evde, öyle söyleyeyim size. Biraz e, bezelyem vardı. Buradaki yapı işleri olduğu zaman e, bezelyeleri e, <laughs> şeye koymuştuk, buzluğa koymuştuk. Ben e, bezelye yemeğini e, şöyle yapıyorum. Sıvı yağla. Her şeyi sıvı yağla yapıyorum ben. Ee, biraz zeytinyağı, e, biliyorsunuz tabii burası zeytinyağı <laughs> bölgesi. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Çok fazla değil. Böyle bir buçuk kaşık falan. Çünkü zeytinyağı çok yararlı ama biliyorsunuz kilo yapıyor. Ondan dolayı da onu da e, <laughs> şeyli yiyorum yani. <laughs> Dikkatli yemeye çalışıyorum. Aslında şöyle söyleyeyim size. Benim e, kiloyla ilgili bir takıntım yok. Yani e, kilom olabilir. Mühim olan sağlıklı olabilmem. Aslında arzu ederseniz sizinle haftanın bir günü sağlık üzerine bir konuşma yapabilirim. Haftanın bir günü e, kendi mesleğimle yaşadığım anılardan yapabilirim. Hem sizlere de değişiklik olur, hem de e, hep birlikte daha güzel vakit geçirebiliriz ama fikir olarak söylüyorum. Öyle söyleyeyim size. E, bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu arada ben bu bezelyenin e, havuçlarını ve e, soğanlarını kavururken e, oğlumun da <laughs> şeyini koyayım, tavuğunu koyayım. Öyle söyleyeyim size. E, biliyorsunuz küçük bir oğlum var şu anda. iki aylık. Onun tavuğunu koyayım ve e, tavuğunu e, haşlansın. Yalnız kedim tekirmiş. Ben tekir kedilerin bu kadar e, yaramaz olduğunu, bu kadar <laughs> e, aktif olduğunu bilmiyordum. İnanır mısınız? Atlamadı, zıplamadı. Güm güm pat güm oradan oraya, oradan oraya atlıyor. Ondan dolayı da e, geceleri iyi uyumuyorum. Ona bir şey olacak diye korkuyorum. Yoksa öyle e, <laughs> bu da onun haşlanacak tavuğu, bir takipçimin e, önerisi üzerine böyle lapalı tavuk veriyorum. Ama bugün e, karnı biraz şiş. Pirinç yapmayayım dedim lapa olarak.
Bir de taze taze veriyorum. Yani e, iki gün veriyorum yaptığım şeyi. Üçüncü günü vermiyorum. Çünkü tavuk biliyorsunuz çok ince bir olay. Ondan dolayı da e, korkuyorum zehirlenmesin diye açıkçası. Şimdi ben e, bezelyeyi e, sezonun başında burası yapılırken sağ olsun o zaman burada buzdolabı yoktu. E, ve ben e, birkaç torba komşularım yapıp benim için kendi buzdolaplarına koydular köyde. Ve gelince ben buzdolabı alınca buraya bana e, verdiler. Şimdi ben e, bezelye yemeğini biraz havuç ve e, soğanı kavuruyorum. Öyle söyleyeyim size. Sonra onu biraz kavurduktan sonra böyle havucun rengi, kokusu mis gibi ya. Ha, Allah'ım ne nimetler veriyorsun. Yani binlerce şükür gerçekten. Ee, şimdi böyle bir şeyler yapmak istiyorum ama sizin önerilerinizi bekliyorum. Sağ olun. Ee, evin alt tarafı için çok güzel önerileriniz var. Ee, ve e, ben oraya cehennemin kapısı e, açılıyor diye e, bir e, şey yaptım. Başlık attım ve öyle söyledim. Hakikaten bir e, kaç takipçim beni e, ikaz ettiler. Dediler ki e, lütfen e, oraya cehennem demeyin. E, ne söyleniyorsa o olur. Sonra e, ondan dolayı da gerçekten hiç düşünmemiştim. Öyle söyleyeyim size. Bu arada ben buzluğa koymadan önce yıkanmışlardı ama buzluktan çıkınca da bu bezelyelerin yıkanma taraftarıyım. Onun için şu anda bezelyeleri yıkıyorum. Bu bölgenin bezelyeleri, bunlar hep komşularımın bahçesinden. Bu bölgenin bezelyeleri gerçekten çok e, lezzetli, çok güzel. Öyle söyleyeyim size. Biraz da bezelyeyle kavur-, kavuruyorum ben. Bir tane patates, e, küp küp doğrayacağım havuç gibi. Ama onu biraz sonra pişmeye yakın atacağım ki bir tane atacağım. Aşağı yukarı bir kilo, e, iç bezelyeye, yani soyulmuş bezelyeye iki tane havuç attım. Bir buçuk soğan. Tabii bunları siz çok daha iyisini de biliyorsunuzdur. Ben hem sohbet edeyim hem bu arada da sizinle bir merhabalaşayım diye. İnmesine yakında şimdi patatesini keseceğim. Bu arada biraz tabii ki Sos koyuyorum. Domates sosu. Misafir yemeğe gelmiyor. Ee, yemekten sonra gelecekler. Onun için eğer önce gelirlerse veya acıkan olursa diye ben e, <laughs> dedim hem yemek bulunsun. Aslında dünden patlıcan e, vardı. E, biraz patlıcanım var. Biraz makarnam vardı. İşte şimdi bu olur. Şimdi biraz sonra bir börek çeşidi yaparım. Bir de tatlı çeşidi. Çayın yanında akşam iyi olur. Şimdi ben buna biraz su koyayım. Söylemiştim size, ben yemeklere fazla su koymuyorum açıkçası. Yani çok böyle langır lungur sulu şeyleri çorba haricinde sevmiyorum. Suyu az, daha suyu koyu cins şeyleri seviyorum. Bu arada yoğurdum, mayaladığım yoğurt bitmediği için de biber vardı buzlukta. Biraz biber kızartacağım. Yeter, Allah daha ne versin ya yani. Ben tuzu pişmesine yakın atıyorum. E, tuz tamamıyla pişip e, şeyini değiştirmesin diye. Aa, ne derler ona, içindeki iyodu veya şeyi değiştirmesin diye pişmesine yakın atıyorum. Ondan dolayı da e, daha sonra atacağım tuzunu. Bu burada olsun. Bu olurken <laughs> biz hem konuşuruz. Oğlumun e, şeyi de burada. Tavuğu da burada. O da haşlanıyor. Evet. Şimdi e, tabii şöyle söyleyeyim size. E, burada kıyma var. Onu da birazcık e, yağda döndüreceğim. E, o kıymayı da e, oğluma bir tavuk bir kıyma olarak vereceğim. Soğan koymayın dedi hanımefendi. Soğansız kıymayı çevireceğim. Kediciğimin bağırsakları bozulmasın diye. <laughs> Şimdi insan bir tanesini kaybedince e, sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu da yani o kadar takip altındayım ki her an bir şey olur mu olmaz mı diye kendim böyle korkudan kendimi yedim ya. <laughs> Yani ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi yarın size e, arkamda benim e, arka tarafımda e, bostan var. Patlıcan var şu anda, biber var. Biraz inciri, inciri diğer şeyden de yapabilirim. Oradan biraz toplayacağım. Size de çekim yapacağım oradan. Ee, bu arada tabii ki e, bugün hafta sonu cumartesi günü muhakkak hepiniz yoğunsunuzdur. Gezmeleriniz vardır, misafirleriniz vardır. Ondan dolayı da çok erken bir e, video atmadım size. Evet, e, deminki konuya gelirsek buranın bu cehennemin kapısını açıyorum dediğim zaman bir hayli sonra endişelendim takipçilerimin şeyinden. E, gerçekten öyle söylememem lazımdı. Hakikaten aslında ev insanın cennetidir. Ev insanın kendini en iyi hissettiği, e, e, en e, emin hissettiği yerdir. Ben böyle bir şey e, hem sizlerden özür diliyorum hem de Yüce Yaradan'dan çok özür diliyorum. Bir daha böyle bir şey olarak anmayacağım. Öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi o iki güne lütfen iyi bakın, iyi düşünün. Onları yapayım mı? Onlar size değişik gelir mi? Ee, daha mı iyi olur? Çünkü sizler de bence artık bıktınız. Yemekler, içme hep aynı videolardan. Bizim e, biraz değişik olsun mu? Bunları söylemek istedim. Hayırlı hafta sonları diliyorum ve Allah'a hepinizi emanet ediyorum.